Bir takım tedbirlerden ötürü kardeşlerimizin yanına gidemedik lakin buradan elden teslim ettik. İnşallah sözünü de aldık. Hediyeler ulaşacak.
Biz de aldık, kabul ettik. Getirenlerden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok makbule geçti.
Süreçteki desteğinizden ötürü, sıcak muhabbetinizden ötürü teşekkür ederiz. Hasreten müdürümüze de.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Bugün 24 Mayıs Pazar günü. Ramazan Bayramı'nın birinci gününü idrak ediyoruz inşallah. Hediyelerimizi kardeşlerimize ulaştırdık. Bayram hediyelerini teslim ettik inşallah. Bugün adeta iki bayramı bir arada yaşıyoruz ki öyle ki mümin olmak kardeşinin mutluluğu ile mutlu olmak demektir. Bu süreçte bizim çağrımıza destek veren gönül yoldaşlarımıza ve sürece ilişkin hassasiyet olan herkese yürekten teşekkür ediyorum ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Selamun Aleyküm.